Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar iki gündür yoktum. Rank kasıyordum. Ondan sonra videoyu çekemedim. <laughs> Bilginiz olsun. Çok özür dilerim sizden. Yeni gelen arkadaşlar şimdiden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle beğeni atmak isteyen varsa birer beğeni atarsanız çok sevinirim. Abone olmak istiyorsanız da birer abone olursanız çok mutlu olurum. Aha, atla kanka buraya. Hop, seni bir çektim. Tamam, ilk kilimizi aldık. Çok şahane oldu. O yüzden arkadaşlar bugün inşallah Fatih olacağım. Ee, ikili de. Allah kısmet ederse. Çok zor arkadaşlar Fatih olmak. Vallahi var ya, aşırı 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 çok zor olduğu için. Yani Allah sabır versin. Ne diyeyim bari. Şöyle beğeni atmayan varsa birer beğeni atarsanız şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdiden iyi seyirler efendim. Evet, adam geliyor. Gel kardeşim. Aha. Neyse, onu es geçelim, bizim için orta önemli arkadaşlar. Böyle ufaktan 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 halledeceğiz. Acelemiz yok. Şunu da alalım şöyle. Ee, şunu yok ya, Abu Bakar oynamayacağım. Arkadaşlar bu arada A K diyorum. A K dört X. Başka bir şey demiyorum ya. Aşırı güzel oluyor. Aşırı zevkli oluyor. Aşırı efsane oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vallahi tavsiye ederim size. Şöyle hop. Nerede bu? Göstereceğim mi kanka? Yok burada. Bunu es geçelim. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Acele etmeyeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Şurada adam var da ama gösteriyor mu göstermiyor mu bilmiyorum. Ay, vuramadım onu. Oynasak mı acaba ya? Bilemedim ki. Aha. Gel kardeşim buraya. Selamünaleyküm. Oha, iki kişilermiş. Oha. La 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 la. Kardeşim sen bir düş aşağı. Hop. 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 Haydi bakalım. Oo, S on iki diyorum. Abi bu silah işine geldi mi vuruyor. Yani eğimi tam ortasına tuttursan vuruyor. Tutturamazsan ölüyorsun arkadaşlar. Bu kadar net yani.
Salakçım bir dur kardeşim. Videodayım be. Şurayı açalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Oh oh oh. Şunu al. M G A M R A M R M G diyorum arkadaşlar. Hemen şuradan hop şunu da at. Şunu da at. Hop şunu tak buraya. E bu arkadaşlar nerede bakalım? Bunları bir bakalım arkadaşlar, yoklayalım. Kanka ya bunlar yine yatıyor orada ya. Vallahi gene yatıyor orada. Oha. Kör oldum. Aha. Kardeşim. Hop. Aga be. Aga be. Hop sizi bir çekeyim arkadaşlar. Kardeşim benim hop. Hop. <coughs> Pardon arkadaşlar. Aha. Kardeşim var kardeşim. Gel buraya, gel buraya. Seni gidi Murtaza, gel buraya. Aha. Bot botu mu vuruyor lan? Aha.
Aha, araba gidiyor. Tüh, gitti ya. Vallahi gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam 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 devam. Çık buradan. Hemen şurada Mayta'ya bir girelim. Aha, önümde birisi uçuyor. Aha. Kardeşim selamünaleyküm. Hop. Hı. Hoppa, hadi bakalım. Haydi haydi haydi. <clears throat> Nerede bu? Ape yatıyor mu kız sen? Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Haydi Pochinki'ye böyle uzayalım. Devam edelim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar şimdiden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle beğeni atmayan varsa birer beğeni atarsanız çok mutlu olurum efendim. Şöyle biraz gidelim, Pochinki moçinki yapalım. Adam bulalım. Oturuyor. Şarkı var ya. Demet abla hoş geldin. Neden getirdin sen bana? Vay vay vay. Demet abla hoş geldin. Oturdun şöyle. Aha benim kanka çıktı uçuyor kankam. Selamünaleyküm. Allah Allah. Dur dur, şaka yaptım lan, şaka. Aa, olur mu öyle şey? Dur bir dakika kardeşim. Gel buraya. Hop. Şşt. Çık lan. Hı. Şşt. Çık. Allah. Oha. O nereye gitti lan? Arkadaşlar bunun pingi acayip fazla. Neyse arkadaşlar biz buradan çıkalım. Pochinki'ye doğru bir uzanalım böyle uzun uzun. Orada adamlar vardır. Oradan da bir on on beş kilo aldık mı tamamdır. Kafa rahat. Haydi bakalım. Aha. Ne yapıyor lan bu? Aa bak herkes uçuyor arkadaşlar. Bak böyle denemeyin. Uçuşunuz yoksa ölebilirsiniz. Hemen bak şimdi. Hop. Düştü. Bir tane daha var. Hemen sağımda. Kardeşim selamünaleyküm. Burada mısın? Aa burada. Ay. Düştün. Tamam. Let's go. Aha kaldırma sıkıyor. Kardeşim oraya da geleceğim. Acele etmeyin. Orayı da halledeceğim. Halledeceğim, halledeceğim. Hiç sıkıntı yok. Halledeceğiz. Bu maç güzel kirli çıksın arkadaşlar. Arkadaşlar iki gündür yoktum çünkü Asak Fatih'e kastığım için ikili hesabı. O yüzden video biraz gecikti. Şimdiden çok özür dilerim sizden. Hakkınızı helal edin. Söz veriyorum bundan sonra her gün düzenli olarak atacağım. O yüzden çok çok özür dilerim arkadaşlar. Hakkınızı vallahi çok çok helal edin.
Özen göstererek yapıyorum. Sırf siz de mutlu olun. Ben de bir Fatih olayım. Şu hesabı yapayım. Hatta Türkiye Avrupa sıralamasını kasmaya çalışacağım ama bakalım. Arkadaşlar aşırı çok hile var ya. Harbi diyorum aşırı çok hile var. Yani hile derken yani config kullananlar maalesef. İşte. Bu ne yapıyor? Bu seke seke bir hal oldu. İşte göster lan. Abi sabit dur. Ah. Sen bir dur. Ah. Aha bu ne yapıyor lan havada? Oy, o neydi lan? Abi şaka yaptım şaka. Ü, o nasıl kanka, şaka yaptım lan. Kardeşim benim, o uçarak nasıl atıyorsun sen öyle? Ama sen çok oldun. Hop vuramadım. Şey kışık gir. Kardeşim hop. Ah be. Ah be kardeşim benim be. Çakır. Hop. <coughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. Mikrofonu kapatamadım. Ay. Pardon. Çok özür dilerim. Ee, arkadaşlar. Az kalsın hayatım diyecektim size arkadaşlar. Düşünün yani sevgilim yok ama hayatım diyecektim size. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kanka şunu bir çekeyim. He? Orada D B S almış bekliyor ya. Şu D B S alanları nasıl bir şey anlamadım ben ya. Abi D B S nedir ya? Aha. Bir tane yedi. Aha. Tam belinden yedi. Tam ortasından. Kanka kaldır şuradan bir. Ha, şu tuttu lan. Ha. İyi. Tamam. Öbüksü nerede? Ben bir şu çatıya tırmala tırmala bir gideyim arkadaşlar. Bu kendini çektirdi zaten. Aa bak geliyor. Arkadaşlar yılın vuruşu gelir mi? Ha, A M L diyorum. Vurdum diyorum. Aa lan oha. Oğlum tek yemedi lan. Aa tek yemedi. Evet kardeşim. Şu an seni halledeceğim. Bekle kanka. Hallediyorum. Hiç kaçarı yok. Kardeşim şu Hacı Bekir lokumunu bir yakala. Olmadı. Neyse oynayacağım sana. C beş Star yatmış. Gel kardeşim. Neredesin? Tut şöyle. Aa geliyor vallahi. Vallahi geliyor. Ah be güzelim.
Ah be. Güzel oldu, güzel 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 güzel. La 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 la. Nerede sıktı bu? Vallahi ben görmedim. Vallahi görmedim ben. Ha, botlar çatışıyor işte. Vallahi botlar çatışıyor arkadaşlar. Aha. Şimdi bir alayım kanka. Tamam, bunu çektim. Arkadaşlar buradan çıkalım. Direkt hemen şu buza bir gelelim arkadaşlar. Adam var mı? Varsa şöyle de bir halledelim. Evet, iki kişi var arkadaşlar. Güzel. En sevdiğim. En sevdiğim iki kişi var arkadaşlar. Sesi duydum. İki kişi geliyor. Lan tek tek gelin kanka. Niye iki kişi geliyorsunuz? Aha. Sen bir düş kanka. Ha, sen de bir düş. Ana, bunu kaldırması var. Hemen şunu bir halledelim arkadaşlar. Direkt buradan çözelim olayı. Ah be kardeşim. Kafa kafaya gelmişler. Kaldırsana lan kendini diyor. Şimdi drop attı. Aha. M yirmi dört attı biri. Aha. E, kimse yok burada. <clears throat> Hemen şu aşağı bir bakayım arkadaşlar. Ne var ne yok. Güzel bir şeyler var mı yok mu? Bir halledelim orayı. Acelemiz de yok. Yavaş yavaş oynayacağız. Nerede lan, ben göremiyorum. Aha. Aha gördüm, tamam. Tamam tamam gördüm. Gördüm arkadaşlar, gördüm. Aha. Kardeşim ne yapıyorsun? Aha vuramadım. Aha vallahi vurdum. Bunu da kaldırması varmış. Tamam. Bunu da hallettik arkadaşlar.
Şunu bir alırım. Vay be. Vay be. E bunlar nerede? Aha, gördüm seni. Gel kardeşim buraya. Şak. Haydi bakalım. Benim hayırlı olsun arkadaşlar.
We're the best.
Hoppa.